Arkadaşlar şu anda ev, evim yanıyor. Bak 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 balkonu. Ay balkonu yanıyor arkadaşlar. Balkon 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 gitti. Bu arada karakterim nasıl olmuş? Virüslü karakter yaptım kendime. Neyse bu odaya daha yanma.
Arkadaşlar evin içine de sıçramış bakın.
Nerede? <gasps> Aş. Alt katta bir şey yok, alt katta bir şey yok. Alt kata inmeliyiz.
Alt katta yangın oldu.
Lan ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Evden dışarı çık. Ee, sakın, sakın buradan gelme. Biz, ben güvenli oda buldum. Çabuk yanıma gel. Ben güvenli oda buldum. Gel, burası aşırı güvenli. Bu taştan yapılmış ve çimenler çimenler yanmıyor. Uğraşma yakmaya. Neyse bir a-
Yalnız burası mezarlık gibi.
ee, yani ve biraz daha şüpheli.
Oğlum eve bir bakar mısın?
Her taraf yanıyor. Üst kata çık, üst kata çık.
Oğlum evin merdivenleri çöktü.
Ne? Lan merdiven çıktı. Olamaz. Alt katta hapis kaldık. Bu mezarlığa geri dönmeliyiz bence.
Ben çıktım.
Sunucudan mı?
Hayır atlayarak.
Hayır, ev yanıyor. Evimiz, evimiz.
Hadi çabuk gel.
Nereden geleceğim? Her taraf yanıyor. Merdivenler kırık, kapı da yok evde.
Atladım da geldim ben. Çabuk.
Huy, çok fena atladım.
Yangın her tarafa sıçramış oğlum.
Çiyo. Kapı, kapı girişi. Hayır.
Hadi sana çok güzel bir haberim var. Evinin saat kulesi yanıyor.
Ne? Hayır, evim. Evimin saat kulesi. Hayır. Orası çok önemli. Sabah uyanmama yardım ediyor orası. Kartopu, kartopu, kartopu. No. Hmm.
Kanka eleman duvara işiyor herhalde. Alo. Hı. Senin basacağın şeye ben. Telefon şarjdaydı da. Ondan dolayı. Hangi? Ay deme. Gerçek mi?
Dur be. Orada bedroom var.
Odana gel, oda, evine gel.
Ay, sen nereden duydun?
Neredesin?
Evime gel.
Ay o kadar güzel oldu ki.
Hayır.
Üzüldüm ya.
Körlük ne?
Ben de bakacağım tadına.
Evini kimin yaptığını biliyorsun.
Bitirdim.
Kim?
Hadi aşkım.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Kızmak yok Eren.
Kim?
Ne zaman çektiydim ben?
Sen mi yaptın? Körlük ne arkadaş? Bir dakikada körlük çok korkunç.
Sevil.
Bunlar ne? Komut blokları var.
Gelen
Oh! O ne? Kuklalar. Oh, ay.
Şeyler.
Burası da aşırı ürpertici. Duvara işeyen adam bile görünmüyor.
Eren.
Sen neredesin?
O evinde Kıyamam.
Evimde mi?
Kaç sene çekip uğraş.
Hadi bitsin bu körlük. otuz altı saniye. Bu ne oğlum? Adamlar ne yapmış buraya?
Ama onu
Huh. Ee, bu ne, adı belli olmayan bir alacağım var ve beni gösteriyor. Defol. Ya bu ne? Yavaşlıkla gelmiş bana. Hadi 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 hadi.
kaldı.
Şu an şu an şu an ne oluyor? Aha bitmek üzere.
Gencecik.
Hadi hadi bit bit. Yanan evimi görmek istiyorum.
Allah rahmet
Çık çık çık. Ah, yan.
Bugün mü?
Hayır evim. Her tarafı yanıyor.
Yarın
Hayır.
Al bu bambular da senin.
Olamaz olamaz olamaz. İçeride yaşayan bir hayvanım var. İçeride yaşayan bir hayvanım var.
Oy var mı? Oğlum nasıl?
Kapı kapı. Maymun ne alaka şimdi? İşeyen maymun hem de. Şurada. Ah yes blok. Oh. Oh. Hayır. Tam, tam penceresine tırmandım. Ah.
Yusuf ablayı çabuk alman lazım.
Ah. Ah. Kır camlarını. Ev patlıyor, ne oluyor? Fırından mı patladı? Panda panda panda. Nerede şimdi?
Evinin aküsü patladı.
Şimdi? Evin ak aküsü mü?
Yani televizyonun aküsü patladı.
Televizyon, televizyon.
Bu televizyonlar.
Hayır. Üst, üst, üst kat. Ya. Hayır. Seni kurtaracağım pandiş. Pandiş. Pandiş.
Bu pandik mi?
Evet pandiş.
Pandik mi atıyor bize?
Pandiş. Pandiş. Burada. Pandiş. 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 Hayır dur. Pandiş. Evet yaşa.
Pandik.
Yaşa.
Hadi. Hadi Pandiş. Hadi Pandiş. Gitmeliyiz bu evden. Pam, Pandiş'in yavrusu, yavruları var. Pandiş hastalandın mı? Ateş sana bir şey mi yaptı Pandiş? Kanka ne yapacağız?
Oğlum ben
Ev yanar kanka, nerede uyuyacağız biz? Bedroom'da mı?
Her şey istiyor yapmayın.
Bu arada bu biz...
Pandiş, sümüklü pandiş.
Hayır.
Pandişte sümük var.
Uy, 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 uy. Hadi Pandiş.
Kayran pandişte sümük var.
Pandiş. Pandiş de kurtarmalıyız.
Oğlum pandiş de burada akıyor pandiş.
Arkadaşlar Pandiş iyileşti burada ama yavruları öldü.
Hayır burada.
Çabuk gel. Annesini de götür. Pandiş onlara ne olduğunu sorma.
Oğlum bunların hangisi gerçek pandiş?
Hayır. Herkes öldü.
Oğlum bu sümüklü pandiş.
Hayır, ne yapacağım? Aydan öldük Pandiş. Tek seni kurtarabilirim.
Oğlum burada pandiş var. Yanıma gel.
Oo.
Bak.
Doktor Bey ben e, evde Ayran'la birlikte vakit geçirmek
Aa.
Kayran yanımda bak sümüklü pandik var.
istiyorum.
Bak.
Burada olmak istemiyorum.
Kayran.
Verebilir misiniz size?
Ne?
Bak.
Bugün hastaneden çıkartacağım.
Ya, süpüklü Pandiş'i bırak.
Sağ olun.
O, o hayatta kalsın. Hayatta kalsın o.
Neden?
Hayatta kalsın. O hamile. Çık.
Ya bir Suriye işmette.
Hayır. Süpüklü panda. Kanka. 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 Kanka.
Yavrusu bunu hak etti.
Saklamalıyım burayı.
Yavrusu bunu hak etmişti Kayran bak. Kayran. Bana bir bakar mısın?
Bakmayacağım. Küstüm sana.
Bak bu kutunun içinde pandiş var. Yani pandişin yavrusu.
Demek ki yangını çıkartan sendin.
He, bence ne oldu?
Anne! Hala.
Ahmet. Peki oğlum gel gidiyoruz.
Tiki çağırdı bir de Sherlock.
Görmüyor musun sen beni? İki.
Green Hills.
İki.
Aklıma bir şey Akşam aklıma bir şey geldi.
İki.
Hala gidiyor bu arada. Şimdi Panda ile birlikte gizli bir alana gitmeliyiz. Panda.
İki.
Panda. Hayır. Ben seni nasıl evcilleştireceğim? Gel buraya, ortaya da geliyorsun. Ortaya da geliyorsun. Balık. Seni balık olarak kullanacağım. İtiraz istemiyorum. Seni balık olarak kullanacağım bugün.